Ben sizlere ne söyledim? Aigrain listeleme yapacak dedim. Şu anda sıfır nokta üç sıfır altmış bir dolardan işlem görüyor. Bana inanmayanlara çok büyük bir kapak oldu. Kapak sesini buradan beri duyabiliyorlar. Sıra geldi LBank listelemesine. LBank listelemesi bir nokta on beş dolardan olacak. Peki Uniswap'ten nasıl alınır? LBank listelemesi gelmeden önce Uniswap'ten sıfır nokta üç sıfır altmış bir dolar gibi güzel bir alım noktasındayken nasıl alınır? Gelin göstereyim. Video açıklamalar kısmında Uniswap'in linki var. Cep telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Eğer yapamazsanız bir sonraki videoda cep telefonundan nasıl alınır gösteriyorum. Sağ üst taraftan MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. Bakın, MetaMask cüzdanı bağlıyoruz. Buradan tekrar bağla diyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi MetaMask cüzdanımı Uniswap'e bağladım. Aigrain'in ön satış adresine geliyorsunuz. Sol tarafta kontrat adresi butonuna basıyorsunuz. Sol üst tarafta kontrat adresini kopyalıyorsunuz. Tekrar Uniswap'e geldik. Üst tarafta token ara butonunu görüyor musun? Buraya tıklıyorum. Adresi buraya yapıştırıyorum. Aigrain burada çıkıyor. Mesela ne kadarlık almak istiyoruz? Ethereum üst tarafta olacak. Diyelim sıfır nokta sıfır sıfır bir Ethereum'luk ya da sıfır virgül sıfır sıfır üç Ethereum'luk mu almak istiyorsunuz? sekiz dolar yapıyor. Ya da siz bir Ethereum'luk mu almak istiyorsunuz? Bende yeterli Ethereum yok diyor. Bakiye yeterli olduğu zaman şöyle yapalım. sıfır virgül sıfır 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 bir incele diyor. Buradan devam et diyorsunuz. Bunu tekrar gösterme diyorsunuz. Tekrar devam et diyorsunuz. Swap butonuna bastığınız zaman MetaMask cüzdanınıza gönderecek sizi. Buradan uyarıları incele diyor. Tabii bende yeterli gaz ücreti olmadığı için alamıyorum. Bende yeterli Ethereum bakiyesi yok. Uyarıları incele butonuna bastıktan sonra dönüşümü tamamlayıp Aigrain alabilirsiniz. Unutmayın, bir hafta on güne kadar LBank borsasında bir nokta on beş dolardan listeleme geliyor. Ne oldu, o kadar listelensin dediniz, listelendi. Benim dediğim çıktı mı? Çıktı. LBank'te de listeleme yapacak bir nokta on beş dolardan bekleyip kendi gözünüzle göreceksiniz.